Gümüşhacıköy'e bağlı Maden Köyü'nde devam ediyoruz. Amcam isim soy isim.
Mehmet Erbaş.
Kaç doğumlusun amca?
bin dokuz yüz otuz doğum.
otuz.
otuz.
Anne ve babanın adı.
Babamın adı Hasan. Annemin adı Havva.
İkisi de memleketten gelme.
İkisi memleketten geldi.
Peki nereden gelme? Selanik'in neresi?
Yani Selanik Kavala kazası, Sarışaban nahiyesi,
Evet. Evet.
e, Garcava köyünden, Garcava köyünden.
Karacaova. Karacaova köyünden.
Ha.
Hmm, tamam. İkisi de oradan gelmiş.
Orada, evet, oradan gelmeyse.
Peki dedeniz ve neneleriniz gelmiş mi?
Onlar gelmemiş.
Yani sadece anne ve babanız gelmiş.
Ya onlar gelmiş.
Onlar kimle birlikte gelmişler? Büyükleri.
Ya onlar zaten umumi köycek.
Aha, köycek.
Köycek mübadel olmuşlar.
Evet.
Rumlar o yanı, bizimkiler bu yanı gelmişler işte.
Tabii.
Onların anıları. O zaman Balkan Harbi bin dokuz yüz on üçte başladı.
Evet, on iki.
Ondan sonra seferberlik başladı derken zaten doğru dürüst erkek kalmamış.
Evet.
Bir on beş yaşındayım. Yukarısı tamamen harap olmuş, geçmiş gitmiş.
Evet.
Yani, yani çağa çoluğa mukat gelecek erkek kalmamış.
Evet.
Hep kadınlar kalmış.
Oradan Kavala'ya gelip Kavala'dan gemiyle Samsun'a çıkmışlar.
Yani, veya Samsun'a, Samsun'da da işte dağıtım yapılmış bütün köylere, Rum köylerine.
Evet. E, sizin akrabalardan başka köylere giden olmuş mu mesela? Samsun'da kalan olmuş mu, Amasya'da?
Samsun'da, Samsun köylerinde, Popas köyünde, Kızıloluk'ta, daha çok köylerin ismini bilmiyorum oraların artık da.
Yani Karacaova köyünden oralara dağılanlar olmuş kalan.
Ya dağıtım yapılmış. Dağılanlar olmuş, evet.
Hmm. Sizin sülale isminiz, lakabınız ne amca?
Allah şimdi tam memleket lakaplarını bilmiyoruz şimdi nasıl olduğunu.
Hı hı.
Biz burada doğduk.
Evet.
İsle, zaten ihtiyarlardan da doğru düz kimselerle bir şey yapıp, muhabere yapıp da öyle işlerden bir haberdar değiliz yani.
Evet. Memleketten bahseder miydi büyükleriniz?
Memleketten bahsetmez olur mu? Öyle ediyorlardı hatta.
Aklında kalanları bize aktarır mısın amcam?
Allah onlar bizim Karcaovası köyünde ekseri malcılıkla geçiyor. Davar. Sığır pek yok da davar. Tütüncülük,
Evet.
reçberlik yok yani.
Hı hı.
Onların eraziler dağ köyü olduğundan pek ekseri mısır ekerlermişti.
Evet.
Başka ne diyeyim şimdi, bir şey diyemem.
Bu da işte bunun babası da Selanik'ti.
Hı hı.
Selanik'in içinden mi gelme babanın?
Hayır, köylüğünden.
Köylünden ne köyünde?
Ya bakayım, Arbur köyüymüş. Arbur.
Arbur köyünden.
Hı.
Ya. Onların kazası Avrethisar derlermiş onların kazasına.
Avrathisar. Amca e, bu köyde Sarışaban hangi köylerinden mübadiller iskan olmuş buraya?
Şarışaban'ın.
Karacaova var.
Karıca.
Çağleyik'ten varmış iki üç hane.
Çağleyik'ten de var da Çağleyik'ten işte dediğim gibi bir yakında öldü bir bizim emsal Çağleyiklerin.
Uzunkuyu'dan var mı?
Uzunkuyu'dan yok.
Yok mu?
Yok. Çağleyik'ten var. Baraklı'dan var.
Evet.
Şeyden vardı bir de Boynu Kızıl'dan vardı.
He, boynu kızım.
Bir de Karcavası'ndan vardı başka yerde.
Karacaova. Kaç hane iskan edilmiş buraya amca?
Şimdi buranın iskan edilen kaç hane olduğunu bilmiyorum da yalnız buraya bizimkilerden evvel Boşnaklar gelmiş.
Hmm.
Bu Balkan Harbi başlayınca orada Türklere Sırplar çok hakaret etmişler.
Aha. Evet.
Onlar oradan kaçmışlar. Yani aşağı yukarı on üç on beş
Hı hı.
belki on altı on yedi senelerinde.